3500-4000 arası diyorum.
Şartlarımıza göre en az 5 olması gerekiyor.
Bir kere ikramiyeyi boş bırakın, emekli maaşı ne kadar?
Yani baştakiler ne alıyor onu göstersinler.
O zaman yani 10 bin vermeleri gerek.
Bakan Işıkhan emekli ikramiyeleri hakkında emeklilerin bayram ikramiyesiyle ilgili çalışma yapacağız. Rakam söylemek için henüz erken ifadelerini kullandı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ne kadar olmalı?
Bence bir emekli maaşının da en az bir asgari ücretin biraz üzerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Mantıklı olan o olur. Zaten asgari taban fiyat veriyor. Kimseye yetmiyor. Emekli ne yapsın bu durumda? Öyle.
Sizce yapılır mı?
Sanmıyorum.
Neden?
<laughs> Yapılsaydı şimdiye kadar yapılırdı bence. Yani şimdiki politikalara da bakınca da bu gözükmüyor. Hani ilerisi için emeklilere bir ikramiye çok artacağını sanmıyorum.
Peki sizce tahmini ne kadar olmalı emekli ikramiyesi?
Ama bir şey diyemiyorum <laughs> onun için. Onun emeklilere sormak lazım. Onlar daha iyi bilir.
Ya şartlarımıza göre en az 5 olması gerekiyor. Yani emeklilerin hali perişan. Çalışmalarını ona göre yapmaları uygun.
Bence biz emekli değiliz ama şu an en düşük bana göre emeklilerin şeyi bu ülkede.
Yani hali perişan.
Bence de yani.
Yani ne yapılabilir? Yani devletimiz ona göre emeklilerimize görmesi gerekiyor yani. Yani kemer sık diyorlar. Biraz da kendileri sıkması gerekiyor.
Aynen. Ben de aynı görüşteyim. Ben emekli değilim ama emeklilerin çok aşağı ücret aldığını düşünüyorum. Biraz daha iyileştirilmesini yani şey yaparım. En az dediği gibi arkadaşıma 5000 lira ne bir olması lazım bence.
Vallahi senede 1000 lira artırıyorlar, senede 4000 lira olur. Başka da olacak bir şey yok. Belki de hiç artmaz. O da olabilir. Efendim?
Sizce ne kadar olmalı emekli ikramiyesi?
Ya bir kere ikramiyeyi boş bırakın, emekli maaşı ne kadar? 5000 lira ikramiye olsa ne olur? Mesela. Onun için yani çok fazla bir beklentimiz de yok emekli olarak da. Bakalım. İyi olacak inşallah. Biz güçlü bir ülkeyiz. Zengin bir ülkeyiz yani. Yani daha iyiye gidecek, ben öyle inanıyorum.
Vallahi benim normalde, benim düşüncem normalde ben burada yaşamadığım için Türkiye'de düzen yani yok. Enflasyon çok aşırı tavan yapıyor. Yani insanlar geçinemiyor gerçekten şöyle gözetlediğime göre. Yani ne diyeyim <laughs> 22.000 TL, 22.500 TL maaş veriyorlar insanlara. Yani aldatmaca bence bunlar. Yani baştakiler ne alıyor onu göstersinler. Ondan sonra halka sunsunlar benim görüşüm. Ona göre halka sunsunlar yani ne veriyorlar? Karşılaştırma yapacaklar.
O zaman yani 10 bin vermeleri gerek.
10 bin.
Değil mi? Yani çünkü senede iki defa veriliyorsa bu yani 10 bin olması lazım.
Ya bence 10 olmalı ya. Ölmez. Ve işte böyle para yok gibisinden bilmem ne milleti böyle oyalıyorlar. İşte vermeyecekler ya.
3'ü 500 lira ancak koyarlar. 3500 olur.
Sizce ne kadar olmalı emekli ikramiyesi bu?
10 bin lira olmalı bence. Ben emek yapılmaz.
Sizce yapılır mı peki?
3500 olursa olabilir. Başka da olmaz. Ya vermiyor ki işte. Yapmıyorlar işte. Asgari ücret ne oldu? Bak en aşağı 50 bin liradan aşağı olmaz. Açlık sınır 70 bin lira. Normal yoksulluk. Açlıkta 25'i geçti. Altta yaşıyor zaten. Açlık sınırı altında yaşıyor millet. En aşağı maaşlar 50 bin lira olması lazım. Her tarafa para buluyorlar da bu insanlara bulamıyorlar. Türkiye'nin halini görüyorsunuz değil mi? Gençlerimizin cebinde 5 kuruş yok geziyorlar.
Şimdi ben emekli değilim de yani emeklilerin 17 milyar yetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü zaten bir kira zaten 15 milyar. Bu kirada oturduğunu farsa ben mesela emekliliğim yok. Yani günlük çalışan bir insanım ama bunu emekli insan olarak düşünsen zaten benim durumum ortada, ben zaten ödeyemem. Emekli insan o kadar maaş almış olsa 17 milyarı alsa bunun 10 milyarını en az diyorum 10 milyarını kiraya verecek. Bunun elektrik, su, doğalgaz, artı vesaire vesaire ihtiyaçları vardır. Şöyle bir şey var. En azından ben emekliyim. En az emekli olsam şu anda bana maaş ne kadar yeter dersin? 25 milyar yeterdi. Nasıl yeter? 10 milyar, 15 milyar kiraya, elektrik, su, doğalgaz vesaire borçları öderse bir kısmı parayla 3-5 lira onda pazar parası edebilir, harçlık edebilir. Ancak öyle yetinebilir. 25 milyar yeterli bence. İkramiye de 6, 7, 5, 6 civarında normal zaten ikramiyenin beraber maaşla beraber toplayacak olursan 25-30 milyar denk gel. 30 milyar rahatla bir insan evini rahatla geçindirebileceğini düşünüyorum ben.
Valla 3500 gibi falan söylüyorlar. Hatta 4000 de olabilir. O da az bence. 7500 lira olsun. Çünkü ya yetmez ama mümkün değil, vermezler yani. Enflasyonla şey yapıyorlar. Enflasyon işte şu kadar. Onu geçen yılkinin üzerine hesaplıyorlar. 3500 en fazla 4000 diyor. Ama yetmez. 10.000 istesek vermez. 7 olsun. <laughs>
3500-4000 arası diyorum. Yani bir de bu sıralar ekonomik sıkıntılar da bayağı sıkıntılı yani. Vatandaşlar da bayağı bir zor durumda. Yani 3500-4000 civarı olsa olur.